Bitcoin'in kan ağladığının farkında mısın? Altın tekrardan yükselişe geçiyor. Ne diyorsun bu duruma? Yastık Altı Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün beş Kasım, saatlerimiz on beş elli iki gösteriyor. Neredeyse gün bitimi, gün ortası, artık siz nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum ama ben şimdi şu anki verileri size aktarmak için kameranın karşısına geçtim. Bugün inanın hiç halim dahi yoktu. Sadece böyle bakıp hiçbir şey yapmadan, e, duvarları izlemek istedim. Ama sonra dedim ki Selen yapmalısın. Çünkü yapmazsam ne bana işveren var ne de başka bir şey yapan var. O yüzden hemen analize geçiyorum. Siz daha fazla tutmadan. Gram altın yüzde sıfır virgül yetmiş altı artışla beş bin üç yüz yetmiş bir seviyesinde güç kazanırken dolar kırk iki virgül on T L civarında yatay seyrediyor. Euro kırk sekiz virgül kırk bandında, bist yüz endeksine bakıldığında on bin dokuz yüz otuz üç puanda. Bitcoin'e geldiğimizde zaten o kan ağlayan Bitcoin var ya, yüz iki bin beş yüz altmış üç dolarda işlem görüyor. Gram gümüş altmış üç virgül otuz dokuz T L'ye yükselirken Brent petrol altmış dört virgül on dokuz dolar seviyesinde sabitlendi, kaldı. Ee, ama hala da param olmadığı için malum motor alamıyorum. Neyse. Belki birisi sponsor olur. Gerçekten ben burada motor alırım ve motor reklamı yaparım. O da ekonomi sonuç olarak olabilir. Halka arz sevenlere bonus bir haberim var. Ee, Magnum'un Ice Cream'i halka arz tarihini açıkladı. altı Aralık ol-, olarak netleşti. Unilever'in dondurma biriminden ayrılarak bağımsız hale gelen şirket, Euronext Amsterdam, New York borsası ve Londra borsasında aynı gün işlem görmeye başlayacak. A B D'deki hükümetin kapalı olması nedeniyle ertelenen süreç, şirketin alternatif yollar bulmasıyla yeniden hız kazandı. Yani özetle altın ısınıyor ama Bitcoin soğuyor. Magnum ise buz gibi geliyor. Yastık altı ekonomiden ayrılma, gün sonunda yeniden buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.